Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. E, böyle Brawl Stars videosu gelsin dedim. Şöyle sesini biraz kısalım. Artık bu böyle art, Brawl Stars videolarını sıkça açacağım. elli yedi karakterim de var arkadaşlar. Şöyle karakterlerimi isterseniz baştan sona bir göstereyim. Şöyle konuşmayacağım. Gördüğünüz gibi falan filan. Miko nerede falan diyeceksiniz. Miko'yu kaçırdım arkadaşlar. Ne güzel bedava dükkandaydı. Ama alamadım. Ondan dolayı. Savaş topuna Dog'la gireceğim. Bir girelim. Arkadaşlar bu arada star hediyelerini efsanevi yazmasını istiyorsanız hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde atacaksınız. Hiç beklemeyeceğim. Geç bile kalmayacaksınız. Yani direkt kazandığınızda basmaya başlayın. O zaman efsanevi yazma olasılığı daha yüksek. Her yaptığınızda yazacak demiyorum da. Tabi. Ya işte böyle yaparız kardeşim. Miko arkadaşlar savaş topunda çok şey, çok gıcık. Yukarıdan geliyor falan, hiçbir şey yapamıyorsun ki ona karşı. Yeah. Pardon. Kayıtta mı diye baktım. Dın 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 dın. Oo bak. Bakın. Olmadı ama yüksekti yani. Şimdi bir tur daha oynayalım. Bir ikinci star yere kadar savaş topunu oynayacağız arkadaşlar. Tek savaş topu da değil. Tek hesaplaşmaya gireriz. Nakavta gireriz. Ömer Kral falan filan. Of. Biz yeneriz ya. Bence. Al. Bibi. Sen. Al al al. Oy çok iyi attı bu arada. Acayip iyi attı. Mükemmeldi. Şuraya şeyimi koyayım. Spreyimi. İyi, siz kendiniz zamanı şey yapıyorsunuz ki. Değil mi? Alın, ölmem ki ben şimdi.
Ultimi kullanamadım. Ben diye atar bu arada. Yes. Güzel attı. Kupam gelsin, şeyim gelsin. Dol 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 dol. Şu an şimdi neye gireceğiz? Toplayalım şunları da. Aşamalıya girelim arkadaşlar. Şöyle. Bir savaş topu çıksın. Allah'ın izniyle. Ödül avını. Ödül avını için Piper alırım ya. Piper alırım ödül avında. İyi olur. Buzz da alabilirdim ya. Dog'lu alabilirdim. Şimdi olsun olsun. Aşamalı kasarız. John Cena var. Çok değişik şey isimler var. Maymun. Maymun şey. Colt. Şuradan. Uzaktan doğru. Knockout değil arkadaşlar bu. Yani. Çat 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 çat. Ye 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 ye. Ya ölmeyin. Oha! Aksesuar bastı ya. Atlayın, acıma yok. Acıma yok. Poco'yu öldürün ya. Poco Poco. Poco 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 Poco. Şunu be öldür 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 öldürsenize ya. Adam geleni. Ha aferin. Dynamite kadar akıllısı yok ki. Öyle adam olun işte. Ben adam oldum. on dokuzda birimiz ölmey ölürse. Yes. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Vallahi aşamalı falan. Knockout knockout. Knockout. Knockout'ta Dog'la girdik. Bence güzel olacak. Dog zaten en fazla iki tane falan vurdum mu ölürler. Max maxladım çünkü Dog bir de. yirmi mega arkadaşlar, mega kutular bu arada sanırsam galiba on üç Temmuz'da gelecek. Onun da bilgisini vermiş olayım. Şekerler var. Var. Gelin gelin yaklaşın. Biz bekleyelim onları bak. Uzaktan siz vurun. Bana yaklaştıkta bak. Ben zaten oraya gittim. Hepsini çiğnerim ki. Hop bak mesela gitti bir tanesi. Şuraya spreyimi sıkayım. Öldürün aferin. Çok güzel. Teslim o don kastı, internet gecikti. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar bu aralar daha çok sık videolar göndereceğim. Bayağı sık videolar göndereceğim.
Bu yaz tatili sıkılmayayım diye. Normalde çok üş- üşeniyorum aslında. Öldür öldür öldür. Ha. He he he.
Time for it to go easy. Keep it cheesy.
Aha kaçtı. Ya! Bas bas git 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 git.
Jamming, bro.
Oha! Adam nereye gönderdi bizi ya? Uçurdu. Of. Oğlum buna karşı gelebilen. E biz de durarız, saniye bitsin. Saniye de yok. Aha Mandy, hadi Rico, Rico Mandy, hadi hadi ne varsa. Ben öldürmek istiyorum. Ben öldürmek istiyorum. Yes.